Evet, hayırlı günler kardeşlerim. Bugüne özel çayır motorun sezonu açıldı. Emanet verir misin? Veya emanet aldıktan sonra motorunuz bozulur, bir motor kadar parası, bir motor parası masraf edersiniz. Bunlara son kardeşlerim. Bakın, görmüş olduğunuz çayır motorunda şu anda kampanya var. Yıldız bisiklet, motosiklet 0537 507 37 54 numarayı arayarak bizlere ulaşabilirsiniz. Ne mi kampanya? En önemlisi atalarımız ne demiş? Ekmeği ekmekçiden al, 1 lira da fazla ver. Biz hatta artık ekmekçi olarak fazlayı bırak aza veriyoruz piyasadan. Uyguna veriyoruz. Motorumuz Solax. Kendini bağda bahçede kanıtlamış. Çiftçinin, emekçinin dua ettiği bir motor kardeşlerim. Yalan konuşmaya gerek yok. Ama ve lakin talimatlarımıza uyacaksınız öyle. Sen motoru aldın. Araba bile bugün bakım yapılmadan kullanılmaz. Bu yüksek titreşimle çalıştığı için vidaları gevşeyebilir kardeşlerim. Verilmiş olunan alyan takımları var, buji anahtarları var. Onun içinde buraların bütün alet edevatları var. Şu görmüş olduğunuz dıştaki cıvataları, şunları bir yoklayacaksınız. Arada şu kapağı açıp hava filtresini temizleyeceksiniz. Ve evvel Allah'ın izniyle benzine de diyelim deposuna 6 kapak kırmızı yağ veya 5 litreye 300 miligram veya 2,5 litreye 150 miligram koyduktan sonra bu motoru öldürme şansınız yok. Sadece yapacak olduğunuz belki 2-3 sezonda bir bujisiyle benzin filtresini değiştirirsiniz. O kadar. Diğer taraflarında kaliteli malzeme kullanılmış, kendini kanıtlamıştır. 10 sene kullananlar var bu motoru ama dediğimiz şartta kullanıcı hatası olmadan bu motoru alır emanet verirseniz motorun vay haline El Fatiha okumanız gerekiyor. Emanete vermeyeceksiniz. İşte güneş gibi parlıyor ve ne var yanında? Fiyatı da söyleyeceğim. Çok güzel uygun fiyatı var arkadaşlar. Bu fırsatı kaçırmayın. Kart da mevcuttur bizde. Stoklarımızda da bayağı vardır. Yani 2 tane, 3 tane alan oluyor ve bağda bahçede bunu alıp kullanarak diyelim komşusu görüyor, tavsiye ediyor, gelip alıyorlar. Yani sevdiklerimiz faydalansın diye bu motorlar artık malzemeleri kalitesini düşürmeye başladılar. Ama bu motorlar gerçekten Solax marka gerçekten kaliteli motor üretiyor. Ve ne yapacağız? Bu motorun parasını çıkaracak kadar size malzeme de yanında veriyoruz. Sadece siz benzin alacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi bakın 15 litre benzine, 17 litre benzine veya 15 litreye yetecek kadar total bunun yanında. Aynı zamanda yetmedi. Bir de 35 metre orta seviye 3,5 milim lencir tel. Aynı zamanda ilk amatörler için kullanışlı olsun diye kolay bir örümcek kafa. Ve Bir de ayrıyetten özel tepsisi var arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Şöyle bir tepsi veriyoruz. Evet. Şöyle bir tane de ineklerin yiyebileceği, çayırlarınızı kesebileceğiniz tepsi yanında. Bir de otomatik 3.4 milimlik olan bir kafalık yanında hediye geliyor. Evet. Ve aynı zamanda firmamızın da 2 yıl garantisiyle birlikte bu motorun fiyatı arkadaşlar bugüne özel 4500 liradır kardeşlerim. Hayırlı olsun. İyi günler.